Bakarsın 20 gün sonra gene göre hiç belli olmazmış bizim de.
Zeki gelsin ya. Zeki. Zeki adam hası ya.
Neredesin? Termos al kursana.
Ne temiz? Yemeği ablamda yedik, çayı da buraya içtik arkadaşlar.
Oğluma açlık vereyim mi?
Kime?
Oğluma.
Hangi oğluma?
Kime?
Oğlu harçlığını ben peşin verdim 9 milyar. Maaş elime almadan.
Eyvah. Herkesin derdi var abi ya. Vallahi demen gibi herkesin derdi var ha.
Daha ne harçlığı vereyim bana? Ne alayım içine patatesleri?
Hepsi bir yere bak Abdullah. Şeyli koyacağım.
Neyle?
Altı üç.
Arkanda çantayı al kızım.
Ay biz bunu önce buna mı overline?
Bana o gençin demedi mi? Fazla bir şey yoktu orada.
Yok yok hadi. Ana soban yanmayayım sen.
Sobayı ne yapacağım kızım?
Kapıyı komple yan epetekler.
Kapat o. Fasulye şey yapacaksın kızım.
Şişe fasulyesi mi ana kuru fasulye mi?
Kuru fasulye kız.
Tamam Zeki alma şey almaya göre apta şimdi bunları.
Bu şey koyuyor aman.
Şişe.
Evet kuru şişesine.
Tamam. Alsı yaptılar yengenden alsı gel buraya yaptılar. Amca babaanne anan elinden al. Anan elinden al şunu önce al.
Soğan var soğan.
Sen şimdi şunları yanlış koymuşsun Hakan'a. Sizinkilerini koşuya sokacaktın.
Ayarla onu orayı.
Bak benim çantaları koşuya sokacaktın.
Bak bak şu poşeti alalım şuradan.
Bak aman yanlış yaptı. Bunları bir tane elleyeceğiz Zeki.
Bu da mı şey?
Ne gerek yok Zeki çantaları çek. Sen aşağıdan gelenler dursun koşuya. Ha. Şimdi demek istedim belki şöyle avuza koy da. Yemez yemez. Yiyeceğim gerekse ölümü alayım ben.
Patates benim mi abla?
Ha patates değil. Ben patates
Gel patatesimi şuraya koy Zeki. Arkaya koy. Arkaya.
Nasıl oluyor mu?
Benim. Benim. Çanta ablamın çantayı da al.
Dur acele etme.
Çanta ablamın. O yiyecekler bizim yiyecekler. Çantayı ablamın.
Sen kendi ellerini doldurdum hatta.
Bu da ablamın. Heh, sen şunu gel.
Bak yorguna da yer kaldı.
Heh, şunları al şimdi Zeki.
Şunu da al şimdi.
Tamam bizde karışsın, bir şey olmaz. Tamam işte. Abla bu çantası üstüne koy onları değil mi?
Oraya fazla sıkıştırmayın
Bunlar bizim mi?
Sizinkiler öne kondu bak.
da kapı kapanmaz.
Hoş marul bunu.
Bu marul güzelmiş.
Hay Allah seni be.
Böyle kapı kapanmaz baba.
O estağfurullah.
Ona da el atmam lazım.
Maria abla bak aynı şimdi o.
Beni sinir etme.
Böyle bagaj kapanmaz.
Bunlar ne şimdi?
Bunları ne bileyim ben ana ya.
Ha, tamam yorganı da şuraya sıkıştırdım tamam.
Şuna var da.
Oran vere vere çuval. Otobüsle gelirim daha. Otobüsle uğraşamam bu saatten sonra vallahi ben.
Hadi kaynağım çok selam
Hadi bakalım
Hadi
söyle.
abi.
aleyküm selam. Dikkat et kendi yollardan ha.
Aradık da çıkmadı da.
Tamam tamam. Abla da kendin kolla. Yorulduğun zaman çıkma otellerden ha.
Bir şey unuttun mu telefonları?
Aldık. Hadi Allah'a emanet ol anacığım hadi. Bismillahirrahmanirrahim.
Mutfakta dolu.
Ha.
Telefonlar alalım gerisi dolu değil ne yapayım ben.
Neden? Geldiğimiz gibi gidiyoruz değil mi teyzeni halanı?
Kaçta çıktık evden peki?
Koku basma.
Baba değil mi?
Kaçta mı çıktı?
Dörtte çıktı şu an.
4 de o 5, 6 oldu şimdi eyvah eyvah.
Oraya yok aşağı indirecek birileri yok değil mi?
Nerede klima var diye halan?
Evde, bizim evde.
Abdullah! Hatma ablaya sor balık varmış mı?
Balık olsa kendisi koysan ama durmadan da iyisi gelmez.
Irmak balığı.
Onu bir açıp toplamış mı? Aferin.
Hı hı. Yok galiba evde o. Bu aslında neydi görcüvaz? Balık vardı aslında dolabında. Vallahi vardı o. Her geçti balık verir o.
Kim nereye gitti?
He.
Şey buram şimdi.
Kim?
Nuriye'nin karısı.
Ha. Hatice yengem de bura. Kendisi duruyor. Bartın'a gidiyormuş bazen. Şimdi köye alışkın insan şeyde şehirde vakit geçiremez abla. Balkonu kapatmışlar İsmet abi bile. Çıramışlar baksana.
Şu İsmet'i mi?
Hı hı.
Ey köpek var.
O bizim köpek mi?
Nefret ederim. En çok nefret ettiğim şey.
O da seni sanki çok seviyordu Metan.
Lan ısırır ısırır.
Üzüm çok değdi. Üzüm toplamadım abla.
Bir tane biraz oldu bak.
Ben gene fişke mişke yiyor. Burak'ta öyle şey gelen. Osuruk gelen ama gene hissettiğimiz geçiyor Şerife'mle.
Koktum Bu arada bakraçta vardı. Mırıltı olsaydı.
Ha.
Al anam.
Doldu diyordu anam.
Bacak.
Evi süpürdüm.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Biraz süpürgeden uğraştım. Boğusu kalmış.
Çıkayım mı?
Yok be, gelip vay.
Sirkeledim olmadı. Baktım en sona boru doluymuş.
Git bakayım çık abla, çık hadi.
O koku zaten bizim gibi koktuysa biraz çıkmıyor o hani.
Abla ne sandın? Daha yıkıldıkça yıkılıyor, farkında mısın?
O kayalar ne biçim dönme tan.
Geldikçe gidiyor.
Kayalar nasıl betan?
Ha?
Ha?
Nereye gördün?
Kayalar nasıl betan?
Güzel.
Ana. Burada inerken olmazsın zaten.
Önceden bir bak şu yolu var biliyoruz. O gecede çıkarken.
Çemeden aşağıda değil mi? O gencenin yolu la.
Buradan da gidiyor oraya.
Var nereye bulacağız? Araba mı gidiyor buran? Böyle buran işte o yol.
Önceden gidiyor.
Bot bot yaptıracak şimdi.
Galiba sunucuların açılması. Ama yine de süreceğim ben.
Bak yokuş çok büyük ya. Bu işte manuel araba direkt atacağım aşağı. Yokuşta. Ne yapıyorsun, nereye bırak?
Bir şey sıyıracağım.
Ya ben manyak mısın sen? Allah Allah.
Ne oldu?
Yolda sırada sen ona bak, arada
Gece mi gündüz mü ki?
Akşam herhalde.
denge atıyorsun, çok yanlış bir şey yapıyorsun.
Arabayla aynı
Vitesli araba şey araba değil, manuel araba değil bu.
Ne ki?
İyi ki de yer bakalım çıkayım tatlar.
Ne kaydı sizdeki şimdi gene? Teyze damadına, kız kardeşinin damadına ne yapıyorsun daha yok.
Vallahi enişte var o. Ha. İki tane yazmışım. Bak bir tane yazmışım.
Teyze damat oluyor değil mi lan?
Olsun. Nasıl?
Kanı doyurdun teyze evinde.
Ay Allah razı olsun. Bu akşam bak Kur'an'ı varmış. Bizi Kur'an'la bilmiyorduk.
Ya.
Kur'an'a denk geldik.
Arkadaşlar teyzemizin Kur'an'ı varmış bugün ama biz nasip oldu gene bize.
Vallahi.
Kur'an bittikten sonra geldik.
Çay, içeri verir kızım çay. Atıyoruz vallahi ya.
Atıyorsun.
O sağlık okuyor şimdi.
Çekmek ister.
Allah'ım saygı yok.
Öyle oldu de. Şunu kucağına bir ezilmeyecek bir yer var değil mi? Ah canım benim. Ezilmeyecek bir yere koy biz şunu.
Ha?
Şey, bu şey olayım şu tatlıyı.
Ha o bunu da şey yapar.
Ha işte gel.
Annem burada.
Annesi bu gelmesin gel. Gel. Bunları koyacak yer var değil mi?
Ha yapacağız artık, yapacak bir şey yok.
Tamam gel hemen.
Bu adamla maaş listesi çalışamıyor. Alışık tamamen. Ya. Ben tamamen alıştım artık. O benim nazım kahrım çekiyor, benim nazım kahrım çekiyor abi. Yapacak bir şey yok.
Neyi karı çekiyorsun?
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk oğlum.
Ben de şimdi Meydanköy'den geldim.
Ha?
Teyzem de vardı, onları bıraktım geldim.
Yetmiş oğlum, ne yapacaksın?
Şöyle bir oyalayayım. Bak hiç kimse değil bu şey.
Tamam o zaten belli onun poşeti.
Yok ben o şey demedim. Şey, o küçük şey değil bu şey. Hadi bakalım görüşürüz.
Hadi bakalım Allah kabul etsin abla.
Vallahi Sağ ol, Allah razı olsun. Şu şey eğer yaprak olmasaydı yemin ederim gördeydim ben. O yaprak çarşamba yaprak.
Allah kabul etsin.
Sağ ol. Ayakına sağlık. Hadi yine gel. Gel.
Teyze, teyze.
Kendine başlıyor.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bu akşam neredeyim ben? Ayşe ablanın yanına geldim. Gence'deyiz. Kur'an'ı varmış bugün, anasının Kur'an'ı yaptı teyzemin, rahmetli teyzemin. Kur'an'a geldik. Allah kabul etsin Ayşe abla.
Sağ ol. Allah razı olsun. Allah hadi güle güle. Hayırlı yolculuk olsun.
Böyle işte arkadaşlar.
Hadi bütün
Bugün geç başladık ama kusura bakmayın.
Olsun hadi güle güle.
Hadi.
Hadi bütün İstanbul'a selam.
<laughs> Yani.
İstanbul'a bütün selam. Ağzımdan da konuşamıyorum. Yemin ederim ağzımdan. Diş doktoruna gene gideceğim salı günü.
Olsun Ben de yaptırıyorum.
Aha, salı günü gene gideceğim.
Bir seneden beri işte Ayşe abla. Böyle
Ben de böyle ağzımı hiç açamayan ağzımı. Ağzımı hiç açamıyorum. Hadi hadi görüşürüz.
Olsun, olsun. Hayırlısı olsun abla.
Ha, İnşallah.
Hadi görüşürüz. Allah kabul etsin abla.
Garmar yava. Sağ ol. Garmar yava. Belki gelirim gene. Ama oldum.
Araba bura. Şey, ablam var galiba orada.
Buranın yolu iyi.
Ha?
Buranın yolu iyi. O yana gideceğim.
Ne bileyim ben. Sopası da var buraya yanıyor. Oh.
Ha, sopa yanıyor.
Oldu Ayşe abla, hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Hadi güle güle.
Vallahi geldim ha.
Ha?
Geldim seni.
Sen arabayla gel, benim araba dolu şu anda.
Baktınız diyormuş.
Otobüsten gel.
Bana bak göz ya abımın yanına aşağı.
İnşallah. Sen de gel.
Oldu Hadi hadi görüşürüz.
Hadi. Soranlara selam söyle.
Sen de selam söyle adama abama.
Hadi. Aleyküm selam.
Ben fırında yok var yumuşacık kaldı bu.
Hadi güle güle.
Yarın sabah öğleye kadar kızım.
Sen gene o da ne olur ne olmaz. Duruma göre bakarsın yorgun olurum. Yok kocan götür oraya, kocan götür giderken. Hava da esiyor. Et belki daha iyi oldu sabahçı. İş yerim dedi sabahçı oldu. Tamam gelsin, hiç itiraz etme uşağıma falan de. Of yapar alırım ben kızım ya. Sıkıntı yapma ya hadi.
Bir de ona telaş etme aşkım.
Allah Allah. Nerede? Aldıracaksın ya yani hemen ne zaman aldıracaksın?
Bugün zaten nöbetçi eczane yoktu ki. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar.
Yani bir tane
Neresi Zeki burası? Genceli Tepesi mi? Oo, maşallah. Bu koyu bırakıp da neye gidiyoruz biz abla İstanbul'lara? Ha abla?
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Ablam da ben de bilmiyorum diye. <laughs>
Ben de nereye atmışık ablayı?
Öyle işte bakın paşam da çek ya abiler ablaları.
Mete. Kula dolu ekmek kaldı Mete.
Yok ben yemeyeceğim onu.
Tamam sen kabartmayı da yaptırmazsın zaten. Gerekirse yarın sabah
Ne oldu abla?
Börek yemez. Patatesli böreği ye.
Ayşe yengesi gene yapar benim oğluma. Söyler uzuna. Oo, Ekrem'e niye bari size kadıncağız? Tanımıyor musun? Anam ama babaannem tanıyor, ben tanıyorum oğlum. Böyle geliyor. İstanbul'a gel zaman vurma ben gitmez. Ha. Ne başladık ama.